Ne oluyor be?
Alsana Berat.
Ya arabaya bindi la, sarı oldu la, sarı oldu la. Sarı oldu la. Beni indirsene, beni indir la, araçtan in. Beni araçtan indirsene la. Arabadan indirsene. Arabadan indirsene, beni kim getirdi buraya? Ulan.
Ya 4 numara.
Beni arabadan indirsene.
Ya.
Beni arabadan indir la. Allah, beni indirsene la.
At şunun sesini ya.
Beni arabadan indirsene. Allah Allah.
2 numara gel burada keleş var.
Nasıl bir dilelere geldik ya? Beni arabada kim şey yaptı? Beni indirsene arabadan. Allah razı olsun. Beni arabadan indirsene.
Adam var.
Yine abi.
Allah razı olsun. Kapıyı aç, beni indirsene lo. Nasıl bir şey?
Abi orada inme tuşu var.
Nerede?
Berat adam var Berat.
Nerede ya? Nasıl bir şeyden geldi? Ya vallahi billahi ne bileyim ya. Nasıl bir şeylerdir bu?
Sizin başımız belalar ya.
Ne belalı oğlum, sen ne demeye çalışıyorsun la? Vallahi yani ne bileyim yani. E kardeş gibi oynayalım işte. Aa, beni götürüyor la, beni kaçırıyor la. Bizden mi yoksa ya başka mı? Bizden mi? La. Ulan.
Düşmandır düşman.
Vallahi düşman beni kaçırıyor. Dur bunu şey yapacağım, dur. Elimde silah var ki. Gebermiyor.
Ne oluyor lan? Berat.
Bizden mi düşman mı? Bizden mi düşman mı bu?
Düşman düşman.
Kaçtı la, kaçtı. Ha burada gelin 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 gelin.
Abi bu adam ne yapıyor?
Ya mermi bitti ya. Lanet gelsin ya. Beni bu arabayı kim bindirdi ya? Lanet gelsin ya. Siz nasıl arkadaşsınız? Arkadaş mısınız yoksa? Vallahi
Lan var ya.
benim arkadaşlar bunu herhalde. Ne?
Berat.
Siz nasıl bir şeysiniz ya? Vallahi yani böyle olmaması gerekti ya.
Lan ancak pusarak oynarsınız.
Allah. Lütfen beni indirsene lo. Beni indirsene arabadan. Lo. Adam var, adam var, adam var, adam, adam. Adam var karşıda, karşıda. Adam var.
Onu bu YouTube şakası mıdır nedir ya?
Vallahi şakası değil ha. Yalan söylemiyorum. Vallahi orada adam var. Vallahi orada adam var. Yalan söylemiyorum. Ben yalan söylemiyorum. Ya Allah. Beni kim bu arabayı bindirdi ya? Lanet gelsin ya. Siz nasıl bir şey?
Kendin bindin abi.
Watch out!
Ullo. Abi geldiler.
Ya lanet gelsin ya.
Tamam.
Beni arabayı kim bindirdi ya?
Bekle.
Beni arabadan indir ya. Lütfen ya. Yapma böyle şeyler. Kim şey yaptı bunu? Gençler 4 numara, 5 numara, 2 numara, 10 numara.
Gel benimle gel.
Beni araçtan indirsene lütfen ya.
Sen orada dur. Oradan sıkıştır.
Allah Allah. Lütfen ya beni araba.
Adam nerede Üşüman?
Adam burada benim yanında. Benim yanında.
Sen oradan ses ver.
Marked a location.
Ben nasıl ses vereyim?
Sık abi.
Alo. Alo. Düşman neredesin lo? Ben arabadayım, arabada, arabada. Allah Allah.
Önümde. Gel gel gel.
Abi dur ben bıçaklayacağım.
Dur dur. Lan vurma.
Gençler bana şey yapsana gençler lütfen ya. Yazıklar olsun ya. Nasıl bir şeysiniz ya?
Abi benimle taşak mı geçeceksin?
Valla ne şey ya? Böyle küfür yapmayın la.
Alsana bana.
Kardeş gibi oynayalım ya. Lütfen bana şey yapın ya. Ben arabadan indi. Adam var adam.
Abi oynamayı bilmiyorsan gelmişsen bizden.
Adam var adam. Heh. İldirdim ildirdim.
Bu YouTube şakası değilse ben bir şey bilmem.
Ya ne şakası la, adam var adam.
Kaldırma oyna.
Please recall me.
Adam burada.
This way to the play zone. Got it.
Abi arabayı hazırlayın ama gidelim basak.
I'm recalling a teammate. Thanks.
3 numara vallahi odur.
Help!
Abi.
Beni arabadan indirdi la. Arabadan indirdi, helal olsun. Arabadan indirdi, Allah razı olsun.
Varıyla yokla bir. Bırak.
Allah razı olsun.
Dayı sen orada kal, seni kaldıracağım.
Allah razı olsun. Valla bizim şey geldi la.
Watch out!
Bizim takım arkadaş herhalde. Bana sihirun veriyor. Allah razı olsun.
Thank you.
Sağ ol kardeş. Allah razı olsun.